Ben geldim. Al şunu. Al. Hayır. Al şunu. Etkileyici güç. Şuradaki bekler miyim? Ya, kendimi kasaç. Yapma şunu. Al. Yapma. Al. Ne oluyor be? Aa. Gel. Aa. Aa. Tamam. Güzel. Hı? Sen mi yaptın? Öldüreceğim. O ne la? Siyah bir sis. Ben kaçar. Kaçın. Ne oluyor be? Hazırlayayım mı? Bu kaçına göre çok küçük bir şey. O ne la? Hiçbir şey etkilemez beni. Al şunu. Al. Al. Kırmızı ışık. Ateş. Al. Kalp ateşi. Al. Öldürdük bilmem mi? Güzeldi.